Ula kardeş bu bahçe benim değil mi?
He senin.
Öyleyse bu yumurta da benim.
Tavuk da benim.
Neydim? Tavuğa söyle geçsin başka yerde yumurtlasın.
Olmuş bir kere kardeş, ver yumurtayı.
Yok vermem.
Ya arkadaş bu böyle olmayacak ya. Bak aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
İkimiz birbirimize tekme atak, hangimiz yerden hızlı kalkarsa o yumurtayı alsın.
Olur bak bu adil görünür.
Gel o zaman. Peki hangimiz tekmeyi atacak ilk önce?
Fikir senden çıktı. İlk sen atacaksın.
Tamam ver o zaman. Ver lan böyle. Bir şeyin yok ya kardeş.
Kalkayım göstereceğim bir şeyin var mı yok mu diye. Şimdi sıra bende. Bak ben bir dakikada kalktım.
Al kardeş.
Ne o ne la?
Ya düşündüm taşındım da bir yumurta için değmez.
Ne?
Efendim şimdiki fıkramızı ne siz sorun ne ben söyleyeyim. En güzeli gelin beraber izleyelim. İzleyelim ki Kahya'nın hazır cevaplılığına helal olsun diyelim.
Ulan Kahya, aferin o. Ahırı güzel temizlemişsiniz he.
Sağ ol ağam.
Ulan bu ne? Hı? Ulan Kahya!
Buyur ağam.
Ulan bu tüfeğin üstündeki toz nedir? Ulan iki parmak toz var. Lo. Valla öyle toz var ki adımı yazabilir.
Vallahi ağam bilgili olmak kadar güzel bir şey yoktur ha. Dersen ki bana yaz ben yazamam. Cahil ağam.
Ve?
Öldüm iyice, öldüm iyice. Kusura bakma geç kaldım.
Geç kaldın tabii, ağaç oldum burada. Araba nerede la?
Ha, ben de onu diyeceğim zaten. Araba yolun ortasında bozulmasın mı? Ben de servise bıraktım geldim mecburen.
Hadi hadi yürü, geç kalıyoruz.
Ya nereye gidiyor şimdi? Ne balosu bu? Nereden çıktı ya?
Narin sus da şuradan bir taksi çevir hadi Allah aşkına ya.
Ya hatun akşama kadar dükkanda kafam davula döndü ya. Şimdi git bir de baloya, iki kamyon gürültü çek olur mu be ya?
Narin, bu senin kendi memleketinin, Kayseriler Derneği'nin balosu.
Ya daha önce niye demedin sen, ne bileyim ben. Ben de senin bu toplantılardan biri zannettim. Bu ne?
Bak Narin bak. Şimdi bu baloda çekiliş yapacaklar ya. Büyük ikramiye bize çıksın diye iki tane bilet aldım.
Ya ne oraya, ya ne oraya, büyük ikramiye bir tane. Sen niye iki bilet alıyorsun ya?
Ne din la?
Efendim bu sefer Ege'deyiz. Ege'nin nesi meşhur? Efeleri meşhurdur. Efeler attığını vurur. Peki attığını vuramayanlar ne yapar? İzleyelim.
Ulan Mestan, emme garip adamsın ha.
Neden lan Mustafa Ali?
Hem avcısın, hem de tavşan eti yemiyorum diyorsun. Neden yemiyorsun?
Yemiyorum değil. Tavşan kendini yedirmiyor.
O nasıl iş gari?
Bir türlü tavşan vuramıyorum ki.
Öyle.
Ula doğru iş yerine geldiğimize emin misin? Ya eminim tabii. 42 numara. O zaman elimizi çabuk tutu, ne var ne yok alıp götürelim hemen kaçalım. Çocuğun bilgisayarı yok ya. Bilgisayar diye diye kafamın etini yedi. Ben bu bilgisayara bakayım. La hamsi kafalı. Biz alışveriş merkezinde mi geldik? Ne var ne yok alışveriş. Saklanın suratıma. Kimin demek? Polis! Kaldır lan! Sen de kaldır. Aç yüzünü göreyim. Ulan sen de aç. Ulan ne çabuk haber aldınız ya? Ulan salaklar! Burası zaten polis karakolu. Nasıl? Ya nasıl?
Efendim hiç uçağa binmemiş birisini altından uçağa koymuşlar, illa da kara demiş. Bu fikrada da olan arkadaş uçağa binmeye korkar fakat yanındaki arkadaşına bu konuda, deneyim olan arkadaşına bu konuda danışın. Gelin hep beraber izleyelim.
Turan abi bilirsen ben yarın Ankara'ya uçurum.
Kanatların mı çıktı Şamettin?
Yok ya, uçakla uçurum.
Uğurlar ula. Güle güle git, güle güle gel.
İnşallah öyle olur. Bilir misin ben daha önce hiç uçağa binmedim.
Her şeyin bir ilki vardır.
He, benim yeğenim de hiç uçağa binmemişti. Şimdi host oldu. Her gün uçağa binir.
Hoş ne ula?
Hoş değil Şahmettin. Host, host. Hostesin erkeği yani.
He, Turan abi. Şimdi sen uçuş konusunda bizden daha tecrübelisin. Ayıptır söylemesi ben korkuyorum. Şimdi yolda giderken motorlardan biri dursa ne edecek?
Geri döner, havaalanıyla temasa geçersin.
Peki ikisi birden durursa?
Gene geri döner, havaalanıyla temasa geçersin.
Peki Turan abi dördü birden durursa ne edecek?
La meraklanma Şamettin. O zaman vakit kaybetmeden dosdoğru yerine temasa geçersin.
Ney?
My friends, işte böyle. Biz Amerikalı sizden çok ileride. Hatta ve hatta neydi? Telefon bulmak benim dede. Sonra ne diyor siz Türkler? Bomb, atom bombası. Atom bombası bulmak benim dayı. Uçaktan atlıyorlar. Paraşüt bulmak benim uncle. Ne diyor sizler? Emmi, amca. Televizyon bulmak benim kuzen. Yani biz Amerikalı sizden çok ileride olmak.
Ulan Amerikanya antilopu. Ulan bana bak. Sen bizim Fethiye'yi bilirsen.
Yes, I know.
Heh, orada bir tane ölü deniz vardır. Onu da bilirsen.
Yes, I know.
He, o ölü denizi benim baba öldürdü ha. Onun için 6 yıldır cinayetten hapiste yatıyor.
Wait.
Efendim bu sefer Karadeniz'deyiz.
Sene av mevsimi iyi geçecek. Ula İdris geli, bakalım bu sefer ne sallayacak, çaktırma.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
Uşaklar gene ne kaynatıyorsunuz?
Ya av mevsimi açıldı ya, ondan konuşuyorduk.
Ula av dedim de aklıma ne geldi? Ula bu sabah ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu ula?
Ula bu sabah kalktım, bizim evin önünde bir tane meşe ağacı var ya büyük.
He.
Ula o bir baktım tam 29 tane karga duruyor meşe ağacını.
29 tane.
He, 29 karga. Evden tüfeği kaptım. Tüfeğe böyle 29 tane ses.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.